Bir kere her şeyden önce şu sorunun cevabını şu şekilde kabul edemeyiz. Havacılık düzensiz bir iştir, düzensiz mecradır diye bir şey yok. Pilot olmak düzensizdir diye, hayır, bir ay öncesinden belirlenir. Haftalar öncesinden belirlenir. Nereye uçacağınız bellidir. Ne zaman uçacağınız bellidir. Bütün bunların durmasının, aksamasının ya da zaman kaybının sebebi havacılık çok büyük bir operasyon olduğu için yönetilmesi çok zordur. Bütün büyük operasyonlarda olduğu gibi hele şirketin büyüdükçe, devleştikçe, bayrak taşıyıcı oldukça, dünyada, dünya liginde üstlere savaşan bir şirket oldukça, ona doğru gittikçe bu operasyonu yönetmek daha da zorlaşır. Düşünsene, aynı anda bu şirketin yüzlerce teyyaresi havada uçuyor. Öyle üç tane beş tane falan uçağı yok o sırada yani. Bir ya düşündüğünde aynı havalimanını kullanan başka firmalar var. Senin o sırada kalktığın ya da indiğin destinasyon havaalanı, havalimanı ya da havaalanı başka firmaların da sonuçta inmesi gereken şeyler. Yerler ya da kalkması gereken yerler. Onların da yolcu taşıdığı, kargo taşıdığı yerler. Hava şartlarının ne şekilde ilerleyeceği belli değil. Meteorolojinin önüne geçemiyoruz. Meteorolojiyi bile tahmin etsen bile bugün yaşanan, en son yaşanan hadiseyi düşündüğümüzde altı Şubat'taki depremi ve önceki depremleri düşündüğünüzde depremleri tahmin edebiliyor musun? Mesela ben sizin kurul mülakatınızda mülakatçının yerinde olsam şunu sorarım. Bu son yaşanan deprem Türk havacılık tarihini ya da bizim şirketimizi sence nasıl etkiledi? Al sana akıl yürütme sorusu. Al sana analitik düşünme sorusu. Al sana analiz sorusu. Al sana sebep sonuç ilişkilerini bakalım ne, ne kadar değerlendirebiliyor bu aday sorusu. Size standart her seferinde şey sormak zorunda değiller ki. Neden pilot olmak istiyorsun? Öfkeli misin? Nasıl bir insansın? Stresi nasıl yönetiyorsun? Herhangi bir davranış sorunun var mı? Başından kötü bir olay geçti mi? Senin için idol olan insanlar ya da olay ve durumları bize anlatır mısın gibi klasik kalıp soruları her seferinde sormak zorunda değiller ya. Sonra kamyon farı görmüş tavşan gibi kalıyorsunuz. Bu soru da nereden çıktı şeklinde. O yüzden ben sana gelir gelmez şunu sordum. Mesela okuyor musun dedim.
Okuman çok önemli. Okuduğunu karşı tarafa ispatlaman da çok önemli. Okuduğunu karşı tarafa nasıl ispatlarsın? Okuduklarından anlatacağın şeyler vardır. Bugün pek çok pilot adayının ya da cadet adayının ya da sonuçta A T P L'li adayın en büyük sorunu C R M'e gelirler. Video izledim. Buna benim videolarım da dahil, tamam mı? Hiç kimse video olarak, video izleyerek C R M'e hazırlanamaz. Bununla yazılmış tez, ilgili tez var Türkiye'de. Türkçe. Öte yandan hepiniz I E L T S'ten, TOEFL'dan, D D S'den barajı geçecek puanlar alabiliyorsunuz. E o zaman okuduğunuzda anlayabiliyorsunuz. O zaman bir journal açıp okuyabiliyorsunuz demek ki yani. Kaç taneniz Journal of Aviation Psychology'yi okudu? Herhangi bir makalesini buldu, indirdi. Bir tane P D F'ini aldı eline. Sıfır. Yok, sıfır değil. Benim adaylarımdan çok güzel bu İngilizce kaynakları şakır şakır okumuş insanlar var. Hatta yorum da getiren insanlar var. Bize böyle konuşuluyor ama sonuç itibariyle benim okuduğum makaleye göre ya da güncel makalelere göre bu böyle değil hocam diyen de var. Ben de diyorum ki tebrik ederim, bükemediğin eli öpeceksin, teşekkür ederim, benim de bilgimi güncelledin, sağ ol diyorum yani. Ama ağzımızdan çıkan ne? Diyoruz ki ben pilotluğu şu yüzden istiyorum. Neden istiyorsun evladım sen pilotluğu? Hayat boyu eğitim yüzünden istiyorum. Ulan sen hayat boyu eğitim yüzünden istediğini iddia ediyorsun ama bir tane İngilizce kaynak, bir tane Türkçe kaynak okumamışsın. Murat adında ters ters konuşan bir tane adamın videolarını izlemişsin. Belki adam bana kıl oluyor. Nereden <laughs> biliyorsun? Anlaşabildik mi? Heh. Bugün senin çerçeveni çizdim farkındaysan. Biraz sert çizdim, biraz haşin çizdim, biraz... Ya canım kardeşim, benim kimseyle bir alıp veremediğim yok. Ben hepinizi çok sevdiğimden böyle yaklaşıyorum. Ben kendi çocuklarıma da yeri geliyor böyle yaklaşıyorum. Ne kadar sevgi dolu bir baba olsa, sevgi dolu bir eş de olsam sonuçta. Bahçemde yedi tane kedi var arkadaş benim.
<laughs> Köpeğim var, hamsterım var, <laughs> balığım var, merak etmeyin. Ben doğayı, tabiatı, yeşil olan, canlı olan her şeyi severim. Evimde yakaladığım bir örümceği tutup ezmeden bahçeye salan adamım ben. Ama madem ki az önce söylediğim bir şey var, madem ki yardım alıyorsunuz, e düzgün iş yapalım. Siz de bir şeyleri birazcık da böyle bir silkelenin, kendinize gelin. Pilot olamasanız dahi en azından şöyle bir silkelenmiş, kendinize gelmiş, bir şeylerinizi değiştirmiş, hayata dair bazı gerçekleri görmüş bir insan şey yapacaksınız. Ben sadece hava, hava yollarına e, şey mülakat yapıp ya da onları bu aday hazırlayan bir adam değilim ki. Başka başka sektörlerde, başka başka alanlarda, yurt dışı, yurt içi birçok yere girecek insan mülakatlara hazırlanıyor benimle yani. Ben onları hazırlıyorum. Havacılık mülakatı bambaşka bir şey. Sen şu anda az önce bahsettiğim firmalardan bir tanesine hazırlanan o elemanlardan biri olsaydın, bu yüzden bana, ben sana tam tersi bir profil yükleyecektim mesela. O zaman diyecektim ki tam satış adamısın, süpersin, harikasın, sen bu işi biliyorsun, bu şeker örneği bilmem ne örneği çok iyi oldu. Ne oldu, ne değişti? Birinde agresif, agresif bırak asertifi, agresif satış baskısı kurabilen, ikna eden, üstüne böyle nasıl söyleyeyim, adamın üstüne çöken, satan, alan, veren, yanında bunun yanında bunu da satan adam olman gerekiyor. Öbüründe sağ salim risk almadan, çatışmayı yöneterek, problem yaşamadan ve yaşatmadan minimum yüz seksen altı yolcuyu artı kargosunu sapasağlam karşı tarafa ulaştıran ve akşam da evine giden adam oluyorsun yani. İki şey sor. Bir kere zaten majör bir hata yapıyorsan reaksiyonu benden alırsın ama majör hatayı yaptığında mülakatçıdan o reaksiyonu alamayacaksın. İşin kötü tarafı o. Ha, firmaya göre de değişir. Bir firma bu, bu konuda reaksiyonu çok doğrudan verirken oranın çalışanı ya da ekibi arkadaşlarımız, o zaman ekip arkadaş değil mi? Meslektaşlarım diyeyim, yanlış anlaşılmasın. O doğrudan sence bu doğru mu ya da burada emin misin, bu söylediğine ben katılamayacağım diye feedbackler verirken öbürü sadece hı hı, anladım deyip not alıyor. Hangisini tercih edersin?
Feedback candır. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bir uzmana ya da herhangi birine gidip yardım aldığında ondan aldığın feedback'ten daha değerli bir şey yoktur. Feedback yüzde yüz geçerli dahi olmasa bile en azından minimum yüzde elli gerçeklik payı barındırır. Önemli olan yüzde elli gerçeklik payı barındıran o feedback'i alıp kendime evet ben acaba burada söylenen gibi bir adam mıyım diye sorman gerekir. Bu konuda da klasik bir söz vardır Anadolu'da. Ben çok severim. Biri size eşek diyorsa, çok affedersin sözüm meclisten dışarı, gülün geçin. İkisi, iki kişi size eşek diyorsa gidip bir aynaya bakın. Üç kişi, üç kişi size eş, eş, eşek diyorsa gidin semer alın der. Ama ilk seferde gidip de sen bunu ciddiye alıp hemen aynaya bakarsan, rengine, kulaklarına, kuyruğuna falan bakarsan var mı diye, ya da onların uzamaya başladığını fark edersen, gerekli önlemi alırsan, o zaman ikinci kişi sana eşek demez. Kıssadan iste. Çalışacağız.